Herkese yepyeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Ben Serkan Direk. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün Urfa'dan getirttirdiğim, sipariş ettiğim daldarlarım geldi. Onları inceleyeceğiz ve daldar nedir? Nelerde verilir? Hangi kuşlarda kullanılır? Daldarıyı her kuş yer mi? Zararı var mıdır? Yararları nelerdir? Bunlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Lütfen şimdiden videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O kadar emek ediyoruz. Gecenin bu saatinden soğuk havada yukarıya çıktım. Hava şu an 11 derece. İçerinin ısısı. Onunla göstereyim. Bir arkadaş videomuzda sormuştu. Öyle yani arkadaşlar, bugün daldardan bahsedeceğiz. Şimdiden videoyu beğenip abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın dostlar. Şimdi geçelim videomuza. Evet arkadaşlar, daldarı şöyle bir yakından inceleme yapalım. Bu dallarının büyük boyları da var arkadaşlar, şaşırmayın. Şöyle gösteriyorum size. Daldarı budur arkadaşlar. Daldarı hangi durumlarda kullanılır? Zararı var mıdır? Yararı var mıdır? Hemen onlardan bahsedeceğim. Daldarı nedir? Yakından şöyle bir göstermek istiyorum öncelikle. Şöyle şuraya koyayım da dökülmesin. Şöyle bu kızıl daldarı, bunun bir beyazı var, bir kızılı var arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim. Biraz beyaz olanını seçtik ama. Daldarı bu şekilde kabuksuz bir yem türüdür arkadaşlar. Yani kabuksuz bir yem düşünün. Hani muhabbet kuşları birbirine kusarken kabuğunu çıkartıp kusuyorlar ya. Aynen o şekilde düşünün arkadaşlar. Daldarı budur. Peki ne işe yarar bu daldarı? Şimdi insanlar bunun ne olduğunu, ne işe yaradığını tam çözemiyor, idrak edemiyor arkadaşlar. Bunu ballı kraker gibi muhabbet kuşlarına vermeye çalışan var. Bu ballı kraker gibi bir şey değildir arkadaşlar. Öncelikle bunu söyleyeyim. Neden değildir Serkan? Bu şu şekilde yavru kuşlar var ya arkadaşlar. Hemen verelim şunu. Şöyle kafeslerine koydum. Bu şekilde yavru kuşlara yem yedirmeyi sağlar arkadaşlar. Genel olarak tabiri budur arkadaşlar. Şöyle az çekilelim. Bunlar muhakkak yiyecektir. Çünkü ben kuşlarımı bakımlı ve sağlam bir bakımdan getirdiğim için kuşlarımız sağlıklı arkadaşlar ve iri oluyorlar. Görmüş olduğunuz gibi hemen oynamaya geldi. Şu çok güzel bir renk geldi arkadaşlar. Daldarıyı bu şekilde tüylenmiş, genel olarak tüylenmiş olan kuşlara veya efendime söyleyeyim bu şekildeki yuvalıklara her gün veya 3 günde bir bir adet koyuyoruz arkadaşlar. Böyle bir adet koyuyoruz. Anne baba da yiyor ve onu yavruya kusuyor. Hatta bakın göstereyim, koyalım hemen. Ve muhabbet kuşları bunlara bayılır arkadaşlar.
Bu daldarıya muhabbet kuşunuz hayır diyemez. Yer arkadaşlar. Korkma falan da olmaz. Hani ilk baş korkuyor falan derler. Yok yani öyle bir şey. Bunu ben bilerek küçük aldım ki çok büyük olunca arada bırakıyorlar arkadaşlar. Taneler kalıyor. Buraya da birkaç tane kaydırma yapmıştık. Hemen dişi ve erkek kuşun yuvalığa girdiğini göreceksiniz arkadaşlar. Birbirlerini çağıracaklar bakın. Dalları bu şekilde yuvalığa koyarsanız kuşlarınızın daha çabuk yeme düşmesini sağlarsınız. Ve birkaç şey daha var, onları da tek tek anlatacağım. Daha çabuk yeme düşmesini sağlarsınız. Kuşları daha güzel bir bakımdan geçirtirsiniz. Çek yavrumuza bakın arkadaşlar maşallah. Kuşlarınızın daha iri, daha yapılı olmasını sağlarsınız. Ne kadar çok çeşit yerse bu kuşlar bizim için o kadar iyidir arkadaşlar. Çünkü o kadar güzel olur kuşlarımız. O kadar sağlıklı, yapılı olur arkadaşlar. İri kuş yapmak isteyen herkes bunu yavru iken, kuşlar daha yuvalaktayken versin arkadaşlar. Bunu aksatmadan kullanıyorum ben. Bakın bunu aksatmadan kullanıyorum. Hiçbir zaman yani dallarısız bir kümes olamaz. Bakın daha önceki kullandığımız dallarının dibi bile burada duruyor. Bu yani dallarımız hep burada asılıydı. Videolardan da görebilirsiniz. Her zaman kullanıyoruz arkadaşlar. İkinci bir neden. Şimdi hemen bir tane daha kopartalım. Bu küçük boy arkadaşlar. Bunların büyüklüğüne göre de fiyatları değişkenlik göstertiyor arkadaşlar. Burada neyim var benim? Hasta bir adet kuşum var karantina kafesinde. Bunun yanına bir tane koydum. Serkan sen bu kuşun yanına neden koydun bu dalları? Şimdi ona geliyoruz. Şimdi arkadaşlar muhabbet kuşları hastalandığı zaman hem psikolojik olarak sıkıntıya girerler ve hem yani hayvanlar biraz düşüyor arkadaşlar. Yani verimden düşüyor ve biraz böyle nasıl diyeyim <clears throat> cansızlaşıyor arkadaşlar. Çene ameliyat olmuş biri dürüm yiyebilir mi arkadaşlar? Yiyemez. Çünkü o insan sağlıklı bir insan değil. Aynı muhabbet kuşları da bu şekil. Yavrularımız nasıl yiyor bakın. Yani çene ameliyat olmuş bir insan dalları şey yiyemez. Fazla katı bir şey yiyemez. Aynı onun gibi düşünün. Hasta kuşlarda aynı şekilde hasta kuşlarda fazla yemi kabuğundan ayıramaz arkadaşlar. Muhabbet kuşlarının açık açık söyleyeyim, hastalıktan çok yem yememekten, sıkıntıya düşmekten ölür arkadaşlar. Bunu kendi tecrübelerime dayanarak söylüyorum. Çünkü ben bunu yaşadım arkadaşlar. Ölen kuşların genel olarak baktığınız zaman kursakları biraz boştur. Kuş verimden düşmüştür arkadaşlar. Yani siz ne yapacaksınız? Hasta olan kuşunuzu da dalları vereceksiniz arkadaşlar. Bakın Kuşumuz hemen daldarıyı yemeye başladı. Çünkü niye? Bu kuş kurumada arkadaşlar. Ayrıca ben buraya artık yavru salmam yaptım. Yeni yeme düşenleri buraya koyuyorum. Yukarıda dövüyorlar çünkü. Artık buraya da daldarı vereceğim mesela. Bu yukarıya çıkana kadar, canlanana kadar. Peki büyük kuşlara verilir mi Serkan? Büyük kuşlara da verilir arkadaşlar. Neden verilmesin? Ama dozunu fazla kaçırmamak gerekiyor. Çünkü bu kuşlar 7/24 evinizde, özellikle kafeste duran kuşlar, kafeste duran bir kuşa fazla mama, fazla daldarı gibi öğünler verirseniz o kuşunuz sıkıntıya girecektir arkadaşlar. O kuşunuz kilo alacaktır ve yağlanmaya sebep olacaktır. Yağlanmanın nedenlerini zaten anlattım. Videolarıma bakabilirsiniz. Şu an sarı dişimiz içeride yavrulara daldarı yiyip veriyor. Buna eminim arkadaşlar. Şöyle bir bakalım mı? Evet, sarımız görünmediğine göre burada. Daldaraya yumuldu. Arkadaşlar kaliteli kuş, daldaraya alışkın kuş görüyorsunuz yani. Fazla anlatmaya gerek yok. Dediğim gibi arkadaşlar, dalları bu nedenlerle kullanılır. Fazla kullanırsanız yağlanmaya neden olur. Bir de poşetimden göstermek istiyorum dalları. Ay düşme. Bu şekilde toz haline gelince de en altta kalanları ben en son mama tabağına koyuyorum ve kuşlar akşamlarına yemsiz bırakıp sabah bunu veriyorum arkadaşlar. Çünkü emin olun baya baya faydası var. Peki Serkan, kızıl dalları mı iyi, aktarı mı iyi dersiniz. Arkadaşlar kızıl darıyı daha çok methediyorlar, daha çok övüyorlar. Kızıl dediğimiz bu arkadaşlar. Ama ben bir fark olduğunu zannetmiyorum, açık söyleyeyim. Ben bir fark olduğunu zannetmiyorum. Yani bu kuşa yardım ediyor sonuçta. Renginin fazla bir önemi olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bunların dışında bir kabuk da yok. Mesela arkadaşlar şu kuşlarımızı görüyorsunuz. Allah kurban olayım renginize. Yani bu kuşlarımızı da şimdi yavru salmasını alacağız ve orada dalları vereceğiz. Yem yemeyen kuşlarımızı da bu şekilde erkenden yeme düşürtebiliriz arkadaşlar. Bakın dişimiz de orada dalları yiyor. Her zaman bir sözüm vardır, eskiler bilir. Aldığınız yavru anne babadan büyük olduysa siz bu işi yapıyorsunuz demektir. Yeme düşmeden hayvanlar anne babasından iri arkadaşlar, çok şükür. Dediğim gibi dalları böyle zamanlarda kullanılır. Şimdi dallarının gelelim 2022 Ocak ayındaki fiyatlarına. Fiyatları satıcıdan satıcıya, kaliteden kaliteye değişiyor arkadaşlar. Ben bunu sizce ne kadar aldım? Tahmin edin, yorumlara yazın arkadaşlar bir. Durdurun şimdi videoyu, yoruma yazın ne kadar aldık.
Ben bunu 40 liraya aldım arkadaşlar. Şanlıurfa'dan. Arkadaşımız DALDARI Üretim. Instagram hesabı da var DALDARI Üretim. Facebook hesabı da var. Bende de ekli zaten. Oradan kendisine ulaşabilirsiniz. Bir de ayrıca 40 liraya artı yol ücreti ödedim. 3 kiloya yani 120 lira para attım kendisine. Kargom 2 güne kalmadı geldi arkadaşlar. Buradan yurt içi kargoya da teşekkür ediyorum. Bu kadar hızlı gelmiyordu. Nasıl oldu <laughs> bilmiyorum ama geldi arkadaşlar. Dediğim gibi 21 lirada yol ücreti ödedim. Ne oldu yani? 141 liraya geldi bana 3 kilosu. Dediğim gibi 60 liraya da satan var. Yani kalite farkı, fiyat farkı kişiden kişiye değişir arkadaşlar. Bu gördüğünüz biraz ufak olanlar. Bakın ufakları da var içinde, daha ufakları da var. Bakın büyük olanlar da var böyle ara ara. Ben her zaman şöyle bir parmaktan uzun olsun. Mesela bakın şu mesela çok kısa arkadaşlar. Bunu kuş yemez yani adeta bakın. Bu mesela çok ince ama açık söyleyeyim yani adaletli bir şekilde koyulmuş gerçekten. Büyük de var, küçük de var. Bakın. Bakın bunu çok rahat yer arkadaşlar. Benim annem zaten her gün birer tane koyduğu için acımadan koyuyor sağ olsun. Benim için bu daha iyi oluyor açıkçası. Dediğim gibi bakın burada da yavruyu besliyor maşallah jumbomuz. Şöyle buraya da atalım bir tane. Yani dediğim gibi arkadaşlar her türlü yavruların yanına koyun. Hepsi yavrulara kussun, yedirsin anneler hiç olmazsa. Yani dediğim gibi bunun farkını yarın bir gün yavrularınız yeme düştüğü zaman, büyümeye başladığı zaman görürsünüz. Bunu almanız için herkese tavsiye ederim. Alın yani. Bunu kullanmayan üretici yoktur arkadaşlar. Özellikle böyle sistemli bir üretici yoktur arkadaşlar. DALDARI Üretim Instagram hesabından veya Facebook hesabından Daldarı Üretim'den sipariş edebilirsiniz. Hesaplarını hemen şöyle yan tarafa koyuyorum. Hemen bakın arkadaşlar şimdi. Evet, görmüş olduğunuz Instagram hesabı. Şimdi bir de Facebook hesabını koyalım kenara. Bu da Facebook hesabı arkadaşlar. DALDARI Üretim. Dediğim gibi ben kendisine kefilim. Bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Çünkü neden olmaz? Çünkü arkadaşlar DALDARI Üretim ben de 2 senedir ekli. Yani bu işi yapan bir insan. Bu daldarı olsun, kalamar kemiği olsun, bu işlerde çok dolandırıcı var arkadaşlar. Gerçekten yani kötü ürünü boş verin. İnsanlar malınızı göndermiyor arkadaşlar. Parayla aldığınız malınızı göndermiyor insanlar maalesef. Ondan dolayı ben de size böyle bir tavsiyede bulunmak istedim. DALDARI Üretim'den kesinlikle gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Kargom tekrar diyorum, dediğim zaman içinde geldi arkadaşlar. Burada da bilgilerimiz yazıyor. 3 kilo bu şekilde dallarımızı aldık arkadaşlar. Kendisine buradan selamlarımı, saygılarımı iletiyorum.
Eline emeğine sağlık. Sürekli paylaşımlarını görüyorduk. Bu sefer biz de sipariş ettik. Gerçekten güzel. Yani kargosu özellikle çok hızlı geldi arkadaşlar. Bu arada sahiplendirmek istediğim kuşlarımızı şöyle ayırdım arkadaşlar. Bunları da bir göstermek istiyorum. Instagram hesabım Serkan_DRK80 hesabından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Burada kaç tane vardı? 7 tane yerli var arkadaşlar. İkisi üçü çiftleşen. 5 tane de Çekoslovak olması lazım. Hepsi eşe gelmiş kuşlar. Çekoslovakların bir ayı daha var arkadaşlar. Maviler Çekoslovak. Bilginiz olsun, bunları almak isteyenler Instagram hesabım Serkan_DRK80 hesabından bana ulaşabilirler arkadaşlar. Benim videom buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım bilgilendirici bir video olmuştur. Dediğim gibi kesinlikle ve kesinlikle kullanılması gereken bir ürünü tanıttım. Dallarının yararları budur. Yavru kuşlara ve hasta kuşlara verilir arkadaşlar. Umarım siz de kümesinizde hastalık olmaz da az kullanırsınız arkadaşlar. İnşallah çok çok yavrular alırsınız da çok kullanırsınız arkadaşlar. Benim videom buraya kadardı. Lütfen buraya kadar izlediyseniz abone olup bildirimleri, o zili açmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hayırlı üretimler arkadaşlar. Hayırlı üretimler.